Uluslararası Çukurova Sanat Günleri bu yılda on sekiz yirmi beş Mart tarihlerinde kutlanırken on dokuz Mart Perşembe günü Antakya Mahvel adıyla bilinen eski adliye binası ikinci katında Antakya Defne Barış ve Dostluk Korosu Her Dilden Şarkılar konseri verecek.
on sekiz yirmi üç Mart iki bin on beş tarihlerinde dokuzuncu Uluslararası Çukurova Sanat Günleri'ne ev sahipliği yapacağız.
T Y S Hatay İl Temsilcisi Mehmet Karasu gerçekleştirecekleri etkinlikle ilgili açıklamalarda bulundu. Karasu basın mensuplarına kahvaltılı toplantıda bilgiler verirken on sekiz Mart Çarşamba günü Adana'da start alacak olan Uluslararası Çukurova Sanat Günlerinde kısa süre önce hayatını kaybeden Yaşar Kemal'e yılın edebiyatçısı ödülünü vermeyi planladıklarını, kendisiyle de görüşüldüğünü ve benim alacağım son ödül olacak, artık ödül kabul etmeyeceğim dediğini anlattı.
Bu yıl Çukurova ödülümüzü rahmetli Yaşar Kemal'e vereceğiz.
T Y S İl Temsilcisi Karasu, Yaşar Kemal'in Antakya'ya gelmeyi de kabul ettiğini, kendisi için çok özel hazırlık, karşılama ve ağırlama hazırlandığını, ancak merhum olması nedeniyle bunun gerçekleşememesinin üzüntüsünü yaşadıklarını dile getirdi. Ödülünün eşine verileceğini yineledi. Karasu, Antakya'dan Adana'ya gidecek olan Antakya Defne Barış ve Dostluk Korosu'nun on sekiz Mart Çarşamba günü Çukurova Sanat Günleri kapsamında konser vereceğini de aktardı.
Ödül töreni bitiminde bizim bu yıl Antakya'ya kazandırdığımız Antakya Defne Dostluk ve Barış Korosu orada bir konser verecek Yaşar Kemal anısına.
Basın mensuplarının açıklaması sırasında on dokuz Mart Perşembe günü kutlamalara Antakya'da devam edileceğini hatırlatan Karasu, Cemile Cerep yönetiminde öykülü saatler geçirileceğini, saat on sekizde Atıf Soğuksu adlı Antakya ressamının sergisinin açılacağını anlattı. Eski adliye binasındaki sergi açılışı sonrasında aynı akşam saat on sekiz otuzda bir saat sürekli Antakya Defne Barış ve Dostluk Korosu'nun Her Dilden Şarkılar adlı konserini eski adliye binası Mahvel'de vereceğini söyleyen Karasu, tüm Hatay halkını bu müzik zenginliğine davet etti.